Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden, harbiden çok güzel.
Mükemmel, mükemmel.
Oğlum bu ne? Lan oyuna nasıl böyle bir şey girmiş olabilir ya?
Bir de premium'a geldi abi.
Bu
Evet. Harbiden ilk defa ismine yakışır bir premium kutu seti olmuş olabilir ha bu arada. Ciddi söylüyorum. Bir de yanına şey de gelmiş. AVM'cik de gelmiş. Tamam. Bir hemen biz bir çeki düzen verelim. Önce bir sesi düzeltelim. Alo ses 1 2. Peki özellikler.
Geliyor abi.
Bakayım bir. Tamam. Benim tip Allah'a emanet. Teşekkürler. Tamam, başlıyorum o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla uzun süredir beklediğimiz premium yeni kutusu ile siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Kutuya gerçekten bu sefer 10 numara 5 yıl bir set getirdiler ve onun yanı sırasında çok sevdiğiniz silahlardan bir tanesi olan, hatta oyun sonu bunun görüntüsü var değil mi bu silah? Ben öyle hatırlıyorum. O silaha geçmeden önce şu setin bir güzelliğine bakar mısın ya? Oğlum harbiden harbiden ne?
abi bir şey diyeyim mi? Harbi çok beğendim ya, ben de alacağım.
Çok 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 iyi. Bak kafası ayrı bu arada. Bu kafayı istersek başka setleri de kullanabiliriz büyük ihtimalle ama yani bunu nasıl getirmişler bilmiyorum. Erkek hali çok olmamış ama harbiden şu hali bence 10 numara 5 yıldız.
Çok iyi ya.
Ciddi anlamda söylüyorum. Yani bu tarz böyle setleri geldiği zaman ben bazı setleri çok beğenip bazı setleri kötü, bazı setleri orta halli diyorum. Bundan sonra şöyle bir olayla başlatıyoruz. Artık seti 10 üzerinden kaç puan veriyorsanız, Alihan sen de dahil kaç puan veriyorsanız yorumlara yazalım efendim. Ben 10 üzerinden bu sete harbiden bir 100 vereceğim.
Abartma.
Cidden baksana baba, harbi güzel.
Çok iyi ya. Detaylara baksana abi.
Güzel yapmışlar. Bu setten hiç gocunmamışlar ve tabii ki bir yandan da burada gördüğünüz gibi saha komutanı AWM'ciğimiz var. Bunun hem yağma sandıcığı vardı hem sayaç kaplaması gelmiş. Son görünüşte böyle bir hal oluyor. Skopları mukopları falan var mıydı bilmiyorum. Belki
Vardı abi.
Vardı vardı.
o da varmış. Daha önce bende varmış. Ama sonuç emojisi var bu silahın. Yani bu silahın böyle sonuç emojisi var böyle işte oyunu bitirdikten sonraki duruş şekli bir lobideki. Nasıldı bu?
Aynen. O maçtan çıkıyorsun ya bittiği zaman.
Yoksa MVP mi? Evet.
Orada duruyor. Orada işte.
Bence gayet güzel olaylar bir tanesi. İlk defa bu arada sonuç emojili galiba premium'a silah geliyor.
Aynen.
Mu? Bence ilk defa. Vurma efekti var mıydı?
Bir de zaten bir bu var. Kertenkele var bir de.
Vurma efekti var mıydı ya? Bu oyunun ilk AVM'si lan.
Yoktu yoktu, yeni geldi.
Vurma efekti de
Bu ne lan?
Yeni geldi abi.
gelmiş. Güzel güzel. Altın vuruş gelmiş. Harbiden altın vuruş desek buna iyi olabilir. Ölüm duyurusunu zaten biliyorsunuz. Gelişmiş surette böyle. Ben belki dedim ki belki silahı öne alıp arkaya atma muhabbeti gelir ama onun yanı sırasında oyun buraya bir adet vurma efekti getirmiş. Yani beleşte bir tane vurma efektim oldu. 10 numara 5 yıldız bir silah. Ciddi şekilde söylüyorum. Yani normalde diğer AVM'ler birazcık daha önde olabilirdi ama vurma efekti yoktu diye bu silahın önündelerdi. Ama artık şu an an itibariyle bu silahta da bir vurma efekti var efendim. Onun yanı sırasında bu tabi bitmedi bu set. Bunun böyle kendi bir Thompson'cığı var. Bu da iyiymiş. Bu da iyiymiş. Keşke geliştirebilir olsa ama bu da gayet gayet güzel.
İyiymiş bu arada.
Bir yandan güzel bir kaskı var. Kötü denmez.
Abi çok iyi.
Kötü denmez. Bence gayet güzel bir kask bu arada. Bence gayet Ya buna dikenli gider mi bilmiyorum.
Abla dikenli gider ya buna.
Bu da gider ama bu kas da gider.
Ben orijinal bırakırım. Arka saçı var ya.
Evet ama evet oyunu böyle oynamak çok daha keyifli olabilir aslında. Bir adet bombacımız var ve böyle buradan gördüğünüz gibi bir tane Neha çanta süslemeci var. Bence 10 numara 5 yıldız bir olay oldu ve zaten biliyorsunuz ki garanti bir şekilde premium kutusunda bu silahı alabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşte 12 defa açtığınız zaman otomatik olarak buradan AVM'nizi alım yapabilirsiniz diyorum efendim. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan, benim burada kutum var mı? Dur şunları birleştireyim. 30 oldu. Güzel güzel güzel. Çok fazla lafı uzatmadan efendim. Sizler güzel beğenicikler atarken ben de sizler için tam beğeniye böyle ala denk getir. Bum. İzle.
Geldi.
Eğer ki AVM'cik şurada gelse bir de 120'den ekstra bir ödül alırız bu arada.
Tek de gelmesi yok.
Her neyse geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere bu arada ben bir de bir story atmıştım. 1 milyon UC olan bir hesabın storiesini atmıştım. Bugün akşam Galatasaray'ın maçı var. Ayrıca bizim LoL takımının maçı var. İstücü LoL takımı var biliyorsunuz, artık orada da varız. LoL takımının maçı var. Akşam saat 8 gibi, 19.30 8 gibi, aynı 8 diyelim, içinde olalım. 8 gibi yayında olurum ben. Aklınıza bulunsun. Hem LoL maçı hem Galatasaray maçı ikisi de aynı anda denk geldi. Bu arada UC'li kısma geçtik artık. İkisi de aynı anda denk geliyor. Büyük ihtimalle 10 gibi maç biter. 9.45 45 aynen 10 civarı biter. Ondan sonra biz bugün akşam 22.00'dan sonra, yani siz isterseniz 8'e gelebilirsiniz tabii. Önceden gelebilirsiniz. 1 milyon UC açılım yapacağız. Bilgi dahilinizde olsun. Kick'te yayında olacağız. Kick Barış Caddesi'nde isteyen arkadaşlar giriş yapabilir. Ben buradan bir söyleyeyim, bir hatırlatmak isterim sizlere gelirsiniz diye. Şuradan alayım mı? Kask falan, Thompson falan gelir. Güzel, bomba geldi.
Aha bomba.
Bomba geldi. Güzel güzel güzel. Ben bu arada bu setleri çıkana kadar açmaya devam edeceğim. 1 milyon UC. Bakın yanlış duymadın. 1 milyon. Yani bayağı uzun sürecek. Çok taktiğe ihtiyacımız olacak. Çok fazla bir şeyler deneyeceğiz. Tabii ki videosu YouTube'a gelecek ama ben canlı canlı izlemek istiyorum diyen arkadaşlar kesinlikle dediğim gibi akşam Kick'te olmayı unutmasın. Zaten Kick'te izledikçe RP ödülü kazanabiliyorsunuz. Ne bileyim işte telefon kazanabiliyorsunuz derken ama süsleme geldi. Ne bileyim bir sürü ödülle kazanabildiğiniz bir sistem var zaten orada biliyorsunuz ki. Onlara da isterseniz gelip eşlik edebilirsiniz. Kimseye söz vermeyin. Biz bugün 1 milyon UC'yi kaç saatte harcarız acaba? Yani bayağı bir sürer mi?
3 4.
Ne diyorsun Kaca?
Var ya 3-4 var.
Aha. Kafa geldi. Tabii güzel kask geldi. Bence de bir 3-4 saat olur da abi şey mi yapsak?
Bir tane.
Yarı yarıya mı bölsek ya da yapmayalım ya. Yani nasıl bitireceğiz oğlum 1 milyon UC'yi?
Çok zor ya.
Oyundaki her şeyi alacağız abi öyle düşün.
Oyun harbiden güzel. Thompson'ımıza geldi. 6x dürbünümüze geldi. Güzel. Ekstra puanlar. Harbiden bugün oyundaki her şeyi açacağız. Yani böyle alın çayınızı, kahvenizi, rahat rahat takılın. Zaten Kick uygulamasını biliyorsunuz. Apple Store, Google Store fark etmiyor. Kick yazıp hemen arat. Oradan da Barışçı diye arattığınızda otomatik olarak benim profili bulup takip edebilirsiniz ki yayın açtığımda direkt bildirim alırsınız. Ben yeniden aha!
Oo!
Lan.
Garanti gelmedi. Garanti gelmedi. Çok güzel.
Garanti gelmedi.
Çok güzel. Çok güzel.
Alacağız.
Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha gelecek. Yok mu burada bir tane daha gelmesi?
Aa, imkan sandım.
Yapar.
Ananı yes.
Artık lan set geldi.
Ne şansı.
Yes, yes, Yes. Oğlum hem garanti gelmeden AWM geldi, hem bebek gibi set geldi.
Çok iyi.
Bir yandan da garantiden bu geldi. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Buradan da bana hepsi varmış. Okey. Bir sadece buradan ne kaldı? Kafası kaldı. Gayet gayet güzel. Ver.
Alırız ya.
Geldi şimdi. Geldi geldi. İzle izle.
Bayağı harcayacağız gibi ya.
İzle. Ya kafası daha rahat çıkar. Set daha zor çıkıyor bu arada. Çandağı mı AWM? Yo, onlar boya dönüyor. Okey. Bu arada kafasını almak direkt istiyorum. Belki de kafasını bu kadar... Oo, 6x boyaya dön. Bak her şeyi çok güzel getirdin kanka. Her şeyi çok güzel getirdin. Yorma da bizi. Şöyle bir şey yapacağım. Bekle. Bir. Günün ilkini açacağım bir.
Hadi lan.
Kafa rahat olsun. Bir beşliği böyle geçmek istiyorum.
Hadi be. Uğraştırma.
Babacım buradan tek almadığım kafa kaldığı için kırmızı da bir daha atarsa bize her türlü kafasını verecek. Yani aynı anda iki kırmızı atmayacak. Bu kutunun güzelliği bu.
Ne?
Oha.
Ne?
Ne oluyor lan? Güzel. Word bu arada. Çok Word. Abicim diyorum S2C yapın diyorum kızım.
Bir tane daha sandıktan çıktı.
Anla. Bir tane daha geliyormuş şimdi AVM'cik. Düşüp bay. Ama sağ komutan AVM'sini getirmeni ben beklemiyordum.
Geldi.
Var mıydı bize böyle bir bilgi?
Vardı abi. Vurma efekti gelmişti.
Vardı.
Vurma efekti ne biliyor muyduk? Ben sanki bu arada şey de geldi ha.
Görmüştük abi.
Bu da geldi. Bu artık yeni setimiz.
Abi, alalım bunları bence.
Yeni setimiz. Ben aldım hepsini aldım. Bu 3'ü 3 aldım.
Aldım.
Evet, bunları önden sipariş verebiliyorsunuz. Her türlü Word oluyor. Yani eğer ki UC yükleyecekseniz ve bu seti alacaksanız bence şu anki sette basmaya başlayın. Hem buradan 3 3 6 tane parça alabiliyorsunuz. Burada indirim alabiliyorsunuz. Buradaki kutuyu da deneyebiliyorsunuz. Öyle bir bilgi söyleyeyim size. Zaten daha satın alma hediyesi devam ediyor. S2C app'inden alışveriş yaptığınızda girip buradan tabii ki çok rahat bir şekilde bonuslarınızı, bonus UC'lerinizi alabilirsiniz. Bence güzel bir set gelecek. Hangi silah geliyor? Acotsuki'ye mi geliyor?
Aynen.
Acotsuki'ye mi geliyor harbiden? Acotsuki'ye en son galiba Toki gelmişti.
Evet abi ona gidelim.
Toki vurunca Toki yapıyordu.
Okey. Yok ya o şey gelmedi mi?
Yeşil yeşil bir tane vardı.
Acotsuki'ydi o.
Tam o ağaç 32 ya ondan önce sonra bir şey daha geldi galiba.
Bilmiyorum. Ben en son onu hatırlıyorum. Sanki dümenden.
O ejder var ya korsan morsan o değil mi en son gelen?
Ha o
Ga. Ga. Su.
gemi gibi bir şey. Böyle gemi var.
Aynen. Evet. O da olabilir.
Korsan gemi.
Niye iki defa arka arkaya öyle sağlam skin getirdiler acaba? Bak şimdi nihaiye getiriyor. Bu Acotsuki'yi kullanan oyunda 3 kişi var ha. 3 kişi. Oyunun yapımcısı, oyunun yazılımcısı, oyunun da bir de botu yani. Başka da öyle o Acotsuki ben kullanmıyorum yani.
Harbiden ya. Bu kadar
Vallahi bu kadar yatırım yapılmasına ne gerek var o silaha?
ama asıl olay abi M4 geliyor.
Garip. M4
Ondan sonra. M4 gelecek.
Alev hem de öyle.
Alev M4.
Alev, doğru, Alev M4 geliyor. Bu, hadi be. Hadi.
At artık şu kafası.
6 tane bomba verdin kanka. Kendimizi mi patlatacağız? Nedir yani bu? Ama ben taktiği değişiyorum bir saniye. Bir tane daha öme. Hadi be. İzle şimdi. Bak. Tak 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 tak. Bum. Geldi.
Demek ki beğeniler atılmamış, basılmamış.
Aya.
Tam böyle bir olayı bir kontrol edelim. Böyle ekrana bir tıklayıp bum. Gene gelmedi. Oğlum ben bunu kafasına almadan çıkmam.
Hadi be.
Açıkça söyleyeyim. Artı 3.
Ne oldu lan?
Girişi.
Bu ne oğlum?
Paraşütü mü var?
Paraşüt.
Oha.
Oğlum çok iyi bu da.
Çok iyi lan.
Bu da çok iyiymiş. Bu da çok iyi. Bunu nasıl görmedik?
Ya hay sistemini ya.
Vallahi iyiymiş. İyiymiş bu. Tamam. Bir onu aldık şimdi. 8x'ini şimdi geri 900 boya kadar iki tane açtım yanlışlıkla.
İki tane açtım.
Aha
Yes.
Oy.
sonunda.
Yes. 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 Bunun için değer. Harbiden bu setin bu kafası için ciddi anlamda değer. Bak gerçekten söylüyorum. Bence mükemmel. Bence mükemmel. Yani baba Peaky Blinders'ı bakayım şuralar benim zaten. Bu ne?
Bunu sen yaptın abi kesin.
Hayır.
Bu rap. RP bu.
RP abi bunu sen yaptın.
Bunu sen yaptın. <laughs>
Bir dakika. Ben buraya bunu giyiyorum ya. Yani kendi kask da evet oluyormuş aslında ama bence kendi kaskı da gayet güzel ama bunu bence direkt öyle oynamak lazım.
Fena.
Buna çanta. Aha.
Bu oldu.
Peaky Blinders'ın çantası fena olmadı mı? Tam aynı
Yakışır.
Oldu ya bu.
renk ha. Aynı renk. Aynı renk tonu.
Bilerek yapmışlar ha. Peaky Blinders'tan sonra başka bir şey giyelim diye.
Vay ananın nikahını. Baba bir de
Ninja şeyini alalım.
bu da güzel. Yok ya Peaky Blinders güzel. Peaky Blinders güzel. Peaky Blinders.
Al oradan bir kılıç eline.
Baba burada palamız var. Buna şuriken lazım. Şu mesela.
Samuray şey alalım.
9 9 bak 9. O da olur. O da olur. Onun bir üstü de olur.
Aha bu oldu.
Bu da olur.
Biz
Bu yakışmadı ya. Küçük olmaz. 9'a bak.
Yok yok bize kılıç lazım.
aha
Kılıç böyle bu renk tonlamasıyla kılıç lazım. İkili kılıç. Bu olmaz mesela. Oo.
tam ninja oldu şimdi.
Evet. Ninja gibi duruyor bu arada.
Aynen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Oy.
Kaskı da çok güzel. Ya. Oyunda ben şunu başlıklarına da göster kapat. Böyle takıp yok ya. Aa, yok vazgeçtim.
Arkadan bakacaksın baba. Abi yüzünü görmüyorsun.
Oy.
Yo çok güzel. Çok güzel. Ben şurada maçlara başlıkları gizliyi koyayım. Profiline var mı bu? Güzel. Bence 10 numara 5 yıldız bir setimiz oldu efendim. Lafı çok fazla uzatmadan sizler güzel beğenicikler atarken biz de hızlı bir şekilde maça geçiyoruz. O zaman maç görüşmek üzere. Let's go. Aha, militer atlayışı.
Gelen var mı? Çok.
Çok çok. Gel bak içeri bence ya bilmiyorum ya. Nereye alırsan al. Götün hep arkanda kalır. Bunu unutmadan oyna. Nereye aldık?
Şu binayı alalım.
Watch out!
Ben üstüne
Oo, Rahip ben arkadaşları alacağım. Thompson gel bakalım babaya. Adam mı geldi? Evet adam geldi sana. Çok güzel oğlum.
bunu aldım.
İçeride adam var. Gel şunu vuralım.
Önümde abi.
Yok ya abi. Yani.
Bu gitti. Oğlum adam bizim önümüzden size nasıl gelebiliyor ya kanka?
Anlamadım ki ben de adam girmiş.
Sağdan mı? Nerede bunlar? Çok adam indi buraya.
Bak pusuyor olma şansları çok yüksek ha.
Sıkan var. Değil mi?
Ben sıfır ayak sesi duyuyorum.
Ben de. E nasıl oldu bu iş?
Abi C'de mi fight diyorlar kanka?
Fight'lamıyor adam.
Orada köşeye fight diyor. Bayağı kalabalıklar.
İki görüyorum şu an.
Watch out!
Bak bayamadım onu.
Vurdum biraz.
Düşmüyor düşmüyor. Ben buradayım.
Bana sıkıyor. Dede var. Başarım orada. Ananı bot değilmiş.
Nasıl oldu lan bu?
Ya ay zeka piç.
Burada patlattım.
Benim olduğum yere geçti abi biri.
Geldim. Gitti bu. Çok iyisin abi.
Bu da gitti. Burası bir karışık diye.
Burada adam var.
Watch out!
Vururuz onu.
Nasıl tutuyorlar ya?
Oğlum kacayı kim nereden vurdu lan?
Bot san.
Abi ben yapay zeka sandım ya adamı.
Şurada adam var.
Watch out!
Ya ben.
Ben sana bir taktik öğreteyim. Molin var mı molin? Şuna bir tane moli atıyorsun, bu yanıyor.
Aa, adam adam. Evde adam var.
Gel.
Mori yok lan. Geldim.
Arkadan sıkıyor. Kaçtım geriye.
Abi yeni adam çıktı ya.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Alırız bunları. Bunlara yani sıkıntı yok. Göt verence oynuyor. Bir kapağı çıkan mı seni vurdu?
Evet.
O aynen o.
İsterseniz tamama basarak benimle beraber olabilirsiniz.
Bomba attı abi. Neyse.
Ben gittim.
Ya çok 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 tatlı bir karardı bu. Öyle bir anda attı ki.
Abi gel yeniden inelim. <laughs> Deniz kaldı gibi.
Öyle bir anda attı ki.
Bir daha abi ne yapalım biliyor musun? Lootlayalım sonra bir daha gidelim.
Bir daha oraya gidelim abi. Aynen. Ben loot yok ya o yüzden.
Evet, burada bir bu gözümüzü alalım. Ya gerçekten çok gerzekçi oynuyorlar ya. Mantıklı aslında orada tele çıkmak da. Bak bak 3 takım daha duruyordu.
Hala bir daha çıkalım.
3 takım daha duruyor orada. Bu Toki'de çok büyük bir kalabalık var.
Geldik geldik.
Yastaya da var. Aklımıza kalsın. Oğlum bekleyin lan. Geldik geldik. Geri geldik geri geldik.
Abi nereye gittin?
Military. Nerede? Havadan bakın bir. Bak daha şey almamışlar. Bak adam tellere doğru gidiyor.
Ben İnmeyeyim. Geri döndüm.
Tele gitti bir tanesi.
Diğerleri nerede ya?
Telde. Bir can. Gerçekten sen çok şanslısın be çocuk. Ayağa kalktığı an vuracağım zaten.
Lan adam sıkıyor.
Ayağa kalktığı an vururum.
Aha.
Vurursun.
Ben görmüyorum abi.
Yerde yatıyordur.
Merdiven doğru gitti.
Arkadaşın gelsin seni kurtarsın kanka hadi.
Atma atmış. Ben
Geride adam var mı?
Burada mı?
var sesini. Aşağı birini indirdim, bana bakıyordu.
Gidelim.
Çen.
Ama buradan nereye gidilir biliyor musun? Buradan bir Poçiki yapılır. Poçiki'de vardı. School'da vardı. Yasnaya'da vardı adamlar. Gidelim. Evet burası bayağı dondu. Dolu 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 dolu. Burası dolu. Bir kalıp ilerlememiz lazım burada.
Abi şuraya şuraya bak.
Watch out!
Ne yapıyor? Aha.
Adam
Gitti. Bir Django. Raşat raşat raşat.
Ver.
uçmam yok benim.
Nerede? Kaçıncı kat?
Çatı var, bir de ikinci kat var. Yanlış görmediysem. Solda bir tane adam var bir de.
Merdiveni kaldırıyor adamını. Galiba şurada. Aşağı atladı. Ne oldu lan benim önüme çıktı bu?
Odaya geçti. Yan odaya geçti.
Bu nerede abi? Tutuyor bir yerden.
Yan odada bak şurada. Bende hile var. Gel, bende hile var.
Nerede?
Bak şurada.
Nasıl bu adam burada olduğunu anladın lan? Oğlum bunlar burada var ya. Nasıl bir parça? Baksana şu çatıya. Yanında adam var.
Ha.
Ah yanında.
Do do do. Bana sıktı bu tepede. Bunlar harbi yemişler buranın ekmeğini ya.
Bu da başkasının şeyi mi? Çiçeği mi bu? Lan adam tam bunu toplarken gitti ya.
Adamda göz mü var lan?
Bu arada diğer arkadaşlar fena. Lan benim maske yanımda maske gözüküyor şu an giderken. Oy onun.
Abi o ne lan?
Oğlum bu ne?
Oğlum o lan.
Abi şu ne?
Bu geleli bayağı oldu anasını satayım.
Marked a location.
Neyine?
Kaza yılan geliyor, seni ısıracak.
Abi o ne?
Kaç.
Neyine? Aa, motorlu birisi gidiyor.
Abi motoru boş ver.
Burada adam var.
Al.
Nasıl bir canlı
Araba.
Şu binada adam var.
kurtuldu?
Watch out!
Pardon abi. Abi at var. Adam var lan burada.
Gitti mi o adam motorları yiyip? Adam harbi o mermileri yiyip gitti ha. O kadar bir güzel vurdum ki ölmedi. Ama yaslayan da adamlar vardı bu arada. Gelin. Bak adam kaldırmada adam var.
Diyorum. Var var var. Oo! Çatı dolu. Deniz bizi kaldırman gereken konular var. Abi önce bombaları kullanalım.
Tamam.
Bunları boşa mı alıyoruz?
Sol sağa çekti.
Aa ben atamıyorum.
Biraz garip bomba attım.
Ben de birazcık garip attım. Ben bir info çekiyorum. Bekle beni. Oha yedi lan.
Buradayız be. Bir adam daha var burada.
Var var var. Abi şu taraf uçuyor. Düşman gövde atamıyorum.
Watch out!
Bize doğru mu?
İşaret attığım düşman gövdesi de bize baktı galiba.
Bir dakika. Bir etrafımıza bakacağım burada.
Dediğim yere git abi, orada adam.
Burası temiz.
Ha, burada adam var.
Nerede adam?
O Toki var, Tokiler, Tokilerin orada benim dediğim.
Yanımda abi.
Marked a location.
Go.
Hadi ben gittim, görüşürüz.
Adam hiçbir şey yapamaz zaten. Orayı direkt koruma halkanına çevirdim bak.
Birazcık çok korudun abi galiba kendini.
Ben ne yaptım lan?
Geri gittin abi.
Dur.
Alt katta pusuyor. Bunun altında bir yerde pusuyor.
Aa burada. Alt katta da göremedim tam nerede olduğunu.
Bir yerde pusuyor burada. Çık çık abi dur.
Ne yapam be? Bir an var ya harbi beni vurabilecek zannettim ha. Öyle bir aşağı durmuş ki.
Ben de bir an bayıldın adamı vuruyordum.
Tam burada kedi temizledik. Bir tık kasta nereden kastı bilmiyoruz ki.
O arabayı mı gördün abi?
Araç ne? Ben Monster Truck görmüştüm. Yo bu değil. Zaten bu piç bizim arabayı çalmış oğlum.
Bunu takip edebilirsin. O adam full gaz basıyor.
Evet bu bizim arabayı çaldı bu arada Toki'deki.
Arkadan motor geliyor işte takipte. Durdu.
Nerede?
Gireceğim onu. Alırsın abi bunu. İki tane uyarı attım buna. Fatih yani bu bunu alsana gibi.
Oğlum biz ne güzel araba takip ediyorduk.
İşte böyle içeride adam haberin olsun. Buradan girdiğin gibi önünde ananı bacı. Abi lütfen kurtar.
Ya oğlum ya. Açıktan niye adam oynuyorsun kafasız?
Eşek ya. Böyle beklemek ne ya?
All safety systems active.
Evet, durduk yere ölen adamı da görmüş bulunmaktayız.
Transform and roll out.
Şimdi bize alırız ya Dost kat rahat alırız da. Neredeler?
O araç nerede ya?
Abim kaldırma şunu. Bak hemen kaldırıyor. Lan al lan şunu o zaman.
<laughs> Hayır diyor adam.
Ha, hak ettin yani bunu.
Değil mi?
Dur araba geliyor dur. Drive-by mı denedi bana böyle geldi o.
Drive-by yaptı lan.
Adam adamını kaldırdı.
Ciddi misin?
Evet.
Adamın etrafında dolaşayım mı?
Vallahi canı basar.
Burada abi. MG'si var abi. Al. Can da var.
Yani sen nasıl ölmeyi başardın?
Abi beni öyle bir vurdu ki görmedim.
Yürü git am.
Yani görmeden vurdu beni.
Kaya saldırıyorsun.
Kanka. Senin de petinin git.
Abi dikkat et vurmasın.
Nereye gidiyor bu?
O tarafta adam var. Orada o tarafta adam var.
Abi yat da bir canını bas.
Soldaki evde
Nereye gidiyor bu?
Bak durdu
Taş aldı.
adam da MG çıktı ya.
yanında, yanına yattı. Adamın yanına yattı yattı.
You are now the proud owner of a
Bu ne oğlum?
Ananı bu ne oğlum?
Lamborghini.
Benim araba var abi arkada.
Ya durduk yerde bir One Man Squad'a giriş yaptık.
Dikkat et bir boost basacak.
Neden bilmiyorum.
Zarar ya.
Ezdin.
Nerede oğlum? Hani?
Aşağıda adam, aşağıda aşağıda. Aşağıda pusuyor adam.
Oğlum oranın aşağısı yok ki. Ha gitti.
Nereye gitti lan? Adam araba mı bindi?
Burada adam zıpladı abi, ben eminim bu arada. Aa araba.
Aha. Selamünaleyküm beyler.
Kaza yap.
Ay kaza yaptı.
Harbi Enes Batur kadar.
Buymuş arkadaşı. Harbiden Enes Batur ağaç kaza oldu bu.
Üstünü bas, rahatsız ediyor şu an canı full olmaması beni.
Şimdi geriye kaldı 5 adam ve neden ben tek başımayım? Bu tabii ki ayrı bir soru. Ben böyle oynayamam bu oyunu. Bu dakikadan sonra rush atar oynarım. Durduğum yerde durmak sıkıntı benim için.
Fatih Rush'la.
Bu adamda M24 var. Nereye gitti abi?
Abi ne?
<laughs> Yanlış oldu.
Fake attık oğlum.
Merdivende duruyor.
Bum.
Bam.
Ne?
Aşı ileri gitti, ileri gitti.
Aha.
Lan eşeğe bak, pusucu.
Ne yapıyor lan? Mal lan bu.
Sen kafayı yemişsin. Merdiven üzerine mi çıkıp pustun?
Abi bu harbi vardır he bunun arkadaşı.
Are you crazy? Are you crazy or what? Amma koyayım.
Delidir, yakalayın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Victor'a denk geldik. Evet, ne? Uçma kapandı.
Ne yapıyor?
Herkes kafayı yemiş.
Bize saldırıyor.
Vallahi lan siz de bir kendinize gelin. Niye kendi adamının molotof attı ben onu anlamadım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı büyük.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Bence adam arkanda bir yerde abi.
Ben mermi yiyeceğim gibi hissettim bir anda.
Gezelim.
Aynı anda iki kişi mi vurdu?
Bu istesen ayarlayamazsın bunu.
Evet. <laughs>
Oğlum mobilden oynadım ya, kafam karışıyor. İki adam aynı anda bana nasıl sıkmaya başardı? Bu da ayrı bir soru. Ayrı bir soru. Hadi bakalım.
Aa smoke var, gördün, smoke'un orada kayanın oradan
Ha.
Gördüm gördüm gördüm
koşacaklar.
Kayada kayada.
gördüm.
Solda konteyner üstüne çıkarsın oğlum. Çok açığa çıkıyorsun şu an. O kadar da değil.
İyisin.
Ben aldım bunu kardeşim.
Neyse.
Arkadaşlar orada bana böyle geliyor.
Vallahi da.
Ben şu Allah.
Araba nasıl atıyor? Kafa geldi.
Allahu Ekber.
Ya Allahu Akbar.
Atladı.
Ananı.
Ne?
Beklemediğim bir hareket yaptı.
S12 ne kanka?
Harbi çok güzel oynadı.
Adam bu arada abi adamın yaptığı hareket yanlışlıkla yaptı, onu söyleyeyim.
3 yeleğe tek atmaz.
Evet, bunu isteyerek yaptım, ben tartışıyorum ama güzel hareket yaptı.
Yo, <laughs> oraya zıpladı, aşağı indi.
Adam yukarı çıkayım derken bir anda zıplayıp aşağı atladı. Yani S12K sıkıntı. Bari vur vur.
Ben ikinci maçı yaralamıştım ben. Adam bitiremedi hala bir
Harbi bu neymiş anasını satayım?
Harbiden ya.
Debit B fight'mış ya bu. Oyundan düştüm.
Yapma be of.
Hay ana.
Adamların attığı fight'a yemin ediyorum size oyun dayanmadı arkadaşlar. Ciddi şekilde söylüyorum. 5 saat 300 yasağa çıktı. Biz büyük ihtimal bir tane daha maç girmiştik. O oyuna yaralamıştık diye düşünüyorum. Her neyse güzel bir maçtı. Bakayım izleyemiyorumdur büyük ihtimalle. Artık uğraş da bitmiştir büyük ihtimalle de. Evet. Her neyse güzel bir oyundu. Güzel bir setti. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar sizler de girip oyunda premium kutusunda bu sete sahip olabilirsiniz. AWM ile beraber ve tekrardan söylüyorum. Akşam 1 milyon UC'lik bir açılımımız olacak. Aklınıza bulunsun. Kick'teki yayına hepinizi bekliyorum efendim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.